Ben hayatımı seninle geçirmek istiyorum Mahua. Senden bir an bile ayrı kalmak istemiyorum.
İçimde garip bir his var. Mahua, bence fazla düşünüyorsun. Artık seni asla yalnız bırakmayacağım. Biliyor musun Aryan, ağlayınca çok çirkin oluyorsun.
Arya'nın karısı da ağlayınca çirkin oluyor. Mahua, ben sana bir şey göstereceğim.
Ne? Ama bu parmağımdan nasıl düştü ki?
Bodrum'da sıkışıp kaldığımda bir sincap yanıma geldi ve bana bunu verdi. Hı?
Hey, ne, ne yapıyorsun? Onu, hadi bana ver onu.
Aa.
Aryan,
Sonsuza kadar benimle olacağına söz veriyor musun?
kimsin sen?
Ne demek kimim?
Söyle bana, kimsin sen?
Mahua sen, sen ne diyorsun? Mahua, ben Aryan, senin Aryan'ın, ne oldu sana?
Eğer sen Aryansan, o zaman boynundaki o siyah leke ne acaba?
Ne? Leke mi?
Cevap ver! Cevap ver dedim.
Mahua, Mahua lütfen beni dinle.
Bak şuraya Mahua. Sanırım gördüğün buydu. Bu leke değil. Bu şey senin sürmen. Ama ömür boyu bununla yaşayabilirim. Hiç sorun değil.
Sen doğruyu mu söylüyorsun?
Bak. Senin gözlerinden geliyor. Ağladığın için. Ne sandın? Benim Viren olduğumu mu? Yüzüme sürdüğüm pudra gitti ve gerçek yüzüm mü çıktı? Hı?
Bugünlerde olan biten yüzünden çok fazla gerginim.
Bunu görebiliyorum. Viren ölmesine rağmen beni yine de o zannettin.
Kafam çok karıştı. Yani doğruyla yanlışı ayırt edemiyorum.
Sorun değil Mahua. Zamanla her şey yoluna girecek. Ben senin yanındayım. Hepsi geçecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.